ebay dropshipping bitti. Herkese hayırlı olsun arkadaşlar. Bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde hesaplarınız kapanmadan nasıl doğru bir şekilde hesabınızı ilerletebilirsiniz? Bu video içerisinde bunları göstereceğim. Öncelikli olarak bu video çok önemli. Kanala abone olarak böyle güzel içerikleri tekrar izleyip doğru bir şekilde hareket ederseniz bu süreçten etkilenmeyeceksiniz. Peki bugünün konusu ne? Bugünün konusu İngiltere'de nasıl bir banka hesabı açarsınız İngiltere'de yaşamadan? İngiltere'de nasıl bir işletme hesabı, yani bir şirket kurabilirsiniz? Çünkü bunlar gerekecek artık bundan sonra. Bu da aynı şekilde Türkiye'de ya da farklı ülkelerde yaşayarak ve en önemlisi de Amazon tarafından Blue Dropshipping'i bitirmek için BlueCare ve Aquiline gibi maillerinize e-mail tarafından eBay'den gönderildiyse bu problemi nasıl aşarsınız? Bunları adım adım sizlere yapmanız ve yapmamanız gerekenleri anlatacağım. Hazırsanız lafı uzatmayalım. Bilgisayarın içerisinde size nasıl yapılacağını göstereyim. Her şeyden önce yorumlarda eBay yazdığınız takdirde arkadaşlar buradaki ücretsiz eBay, Amazon, Etsy ve diğer e, internetten para kazanma ile ilgili olan kurslara ücretsiz olarak sahip olabilirsiniz. Bu da aklınızın bir köşesinde dursun sevgili arkadaşlar. Buralardan bunlara ulaşabilirsiniz. Hangisini izlemek istiyorsanız. Şimdi arkadaşlar ilk önce bu dosyaya ulaşabilmek için Okyanusi Akın Yılmaz hesabına gelin lütfen. Buraya geldikten sonra e, burada herhangi bir fotoğrafın altına Okyanusi yazar. Videoyu beğenirseniz birkaç tanesine sistem otomatik olarak sizlere gönderecektir P D F dosyasını. Buradan ulaşabilirsiniz. Ee, okumak isterseniz de beş sentten milyon dolara adlı kitabımı internetten ya da ikincisi Akın Akın E-Ticareti okuyabilirsiniz. Çok işinize yarayacak bir güzel içerik oldu. Peki. Şimdi evet, ilk önce başlayalım. İngiltere'de nasıl banka hesabı açarsınız? Günde yüzden fazla soru geliyor ve ben her seferinde aynısını söylüyorum. Para kazanma kutusunu al, orada açıklamasını yaptım. Buradaki eğitimde var. Fakat çoğu arkadaş sadece e, buradaki süre içerisinde nasıl yapılacağını bilmiyor. Ben de şimdi uygulamalı olarak gösteriyorum. E, yapmanız gereken içerisinde bu dosyanın banka diye bir bölüm var. Hatta bunu e, banka yazalım. Şimdi banka bölümüne geldiğinizde İngiltere için yapıyorsak Airwallex sitesine geliyoruz. Airwallex sitesine geldikten sonra arkadaşlar bu bize İngiltere'de, Türkiye'de yaşasak dahi banka açmamızı sağlıyor. Şu arkadaş Payoneer'e bağlayamıyor, farklı sonuçlar yaşıyor. Bu banka sizin burada business bir şekilde işlem yapmanızı sağlıyor ve görmüş olduğunuz gibi farklı kurlarla da ödeme alabiliyorsunuz. Ayrıyeten de kartla da sahip olabiliyorsunuz. Ve çok kolay ve basit bir şekilde bu süreçleri yapabiliyorsunuz. Nasıl yapacağınızı da göstereceğim. Ayrıyeten çok güvenli bir internet sayfası da ayrıyeten.
E, on binlerden fazla insan da buraya kayıt oldu. Ayrıyeten e, bu süre zarfı içerisinde tek yapmanız gereken Get Started bölümüne basarak arkadaşlar işleminizi oluşturmak. Oluşturduktan sonra burada sizlere e, yapmış olduğu ya da çalışmış oldukları firmaları da gösteriyorlar. Buradan detaylı şekilde bakabilirsiniz sevgili arkadaşlar. İkincisi Payset. Payset'in e, tek bir dezavantajı var. Payset e, hesap açıp eBay'de ödeme almanızı da sağlıyor. Fakat e, bunların başlangıç fee'si var. Çok zor durumda olan arkadaşlar varsa yüz iki yüz dolar gibi başlangıç bir fee'si oluyor. Bu parayı ödemek kaydıyla hesaplarınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yani bu süreci size bırakıyorum. Payset'e de baktığınızda emin olun. Bu şekilde işlemlerinizi yapabilirsiniz ama benim önerim kesinlikle Airwallex tarafından olacaktır. Hesabınızı açtıktan sonra buradan login bölümüne gelebilir, işlemlerinizi sağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim ikinci kısma. Ee, şirketimizi nasıl kurarız? Yine para kazanma kutusunun içerisine geliyoruz. eBay yazılımlar bölümüne gelmemiz gerekiyor ya da yazılımlar bölümüne. Burada şirket kurma bölümü var. Şirket kurma bölümüne geldikten sonra buraya gelip arkadaşlar First Formation bölümüne gelebilirsiniz. Şimdi diyebilirsiniz ki şirket kurmadan olmaz mı? Arkadaşlar artık yavaş yavaş bu süreci doğru ve düzgün yapanlar bu platformlarda sadece satış yapabileceği için eğer hali hazırda bu imkanlarınız yoksa bence hemen yapın, sonradan işler değişmeden. Böylelikle hem ticaretiniz hem de siz emin bir şekilde ticaretinizi ilerleyin. Sonra da günlük on binlerce pound para yapıp kazanıp satış yaptıktan sonra internette para yok diyen yorumlara bakın, gülün. Ben öyle yapıyorum, çok eğlenceli. Size de tavsiye ederim. Şimdi çünkü bunu niye söylüyorum? İnternette para yok diye bir video ya da YouTube videosu çekip e, arka tarafta adresi başka yerden satın almışlar ya da adresi kafalarına göre koymuşlar. Babasının, annesinin, arkadaşının kredi kartını eBay ya da Amazon'a eklemişler. Göndermiş oldukları evrak belgelerinin çoğu eksik ya da e, yanlış. Şimdi böyle işlem yapıp da internette satış yaptım ya da yapamadım gibi şeyler varsa biraz düşünün mantıken. Yani sizce ne kadar doğru bir işlemler yapmışlar ki sonuçlar nasıl doğru olsun. Ama siz bu videoyu beğenip kanala abone olduğunuz için böyle güzel içerikleri izleyeceksiniz. Zaten e, sizlere bütün her şeyi adım adım anlatacağım. Ben yapsaydım yıllar önce nasıl yapardım? İşte böyle yapardım. Şirketimi kurardım. Ha, bunu başka yerden kuramaz mısınız? Arkadaşlar tabii ki kurabilirsiniz. Arzu ettiğiniz takdirde. Ee, ama ben önerim en uygun fiyata burası veriyor. Package bölümüne geliyorum. Non-Residence Package bölümüne geliyorum. Ee, buradan e, bana bir yıllıkta hem domain hem de ayrıyeten e, V A T numarası ve bankalar ve diğer şeyleri de sunuyor. Ve bir yıllıkta adres de veriyor. E, bunlar çok da fiyatı da e, şuradan Esra'da pakete Non-Residence Amazon'da yapacaksanız Non-Residence, eBay'de ise e-seller. Eğer eBay eğer e, V A T numarası istiyorlarsa non-residence'da kayıt olun arkadaşlar. Çünkü daha sonradan V A T için daha fazla para istenilebilir sizden, yani kayıt olmak için. O yüzden bu kısmı size bırakıyorum. Ama benim önerim kesinlikle non-residence olacaktır. yüz altmış dört pound'a şirketinizi kurup bir yıllık adresinizi buradan alabiliyorsunuz. Ee, bunun iyi avantajı ne? Şu şekilde size verdikleri şeylere bakın arkadaşlar. Neler neler sunuyorlar. Bunların hepsi sizlere ücretsiz olarak. Buraya kargonuz gelirse bir ofis adresiniz oluyor vesaire vesaire. Bunu bir danışman sizin için yaparsa sizden alacağı para internetten araştırın en aşağı bin pound. Yani internette İngiltere'de şirket açma diye yazın. bin pound'dan beş yüz pound'dan aşağı hizmet yok. Burada yüz altmış pound'a Allah bereket versin. Hem de o kadar kolay bir şekilde size yardımcı oluyorlar ki canlı chat'e sorun. Eğer eğitim içerisindeyseniz ben gösterdim yok ben eğitim alamam diyorsanız da buradan canlı chat'e yardım ederek işlemlerinizi yapabilirsiniz. Yani kendinize güvenin. Ben İngilizce bilmiyorum diyorsanız da Türkçe sayenizde, artık sayemizde Türkçe çalışan da koymuşlar. Ee, evet, Okyanus Akın Yılmaz hesabına yorumu yapıyoruz ve bu dosyaya ulaşıyoruz dedikten sonra şirketimizi kurduk. E, banka hesabımızı açtık ve her şey mükemmel gidiyor buradaki senaryoda. Ee, evet, gelelim işin sıkıcı tarafına. Bu şeylere rağmen e, biz işlemlerimizi yaptık ama eBay bize şöyle bir mesaj attı. Dedi ki e, sevgili e, Akın, BlueCare ve e, Aqualine daha fazla o ayın onundan sonra çalışmayacak. Önümüzdeki yani bir ay gibi bir süremiz var. Ee, bu sebepten kaynaklı diyor politikalarını ayarlaman lazım falan filan. Ve buraya geldiğimizde bize diyor ki e, bizim çalışmamızı istediği kariyer firmalarını gösteriyor. Burada diyor ki Akın diyor Royal Mail ile çalışabilirsin. Ee, işte eBay'in çalıştığı Evri, Yodel, Parcel Force, D P D, U P S, D H L, FedEx, U K Mail, T N T, Collect Plus, InPost ve A P C Overnight U K. E, ağır kargolarınız varsa da Panther, Arrow e, ve diğer burada gördüğünüz firmalar eBay'de geçerli olacaktır. Tabii ki bu şimdi ne demek? Bu ne demek arkadaşlar? Çok net bir şekilde söyleyelim. Amazon'dan drop yapıyorsanız artık bitti demek. Bunun nasıl çözümlerini üreteceğiz? Şimdi sizlere bunları göstereceğim. Bildiğiniz üzere TrackerFace'te biz kargo numaralarını bu şekilde çevirerek on binlerce, yüz binlerce insanın hesaplarında ürünlerin çıkış yerlerinin nereden olduğunu göstermeden gönderdik. Fakat Blue TrackerFace, TrackerBot ve bunun benzeri olan yazılımların hepsi BlueCare üzerinden çalışıyordu. Bazıları da Aqualine'le çalışıyordu. Şimdi bunların ikisini kullanamayınca ne yapacağız? İlk önce içiniz rahat olsun, biz bu problemin çözümünü yaptık. Fakat Ee, bazı burada önerilerim olacak çünkü daha önümüzde bir ay var ve çok fazla panik yapmalık bir durum yok. Yani ne kadar da şey de olsa. Bunun e, bazı çözümleri var. Birinci çözümü, ben öğrencilerime depomu açtım. Bunu öğrencim olmak zorunda değilsiniz. Bu arada altını da çizerek söylüyorum ve ürünlerinizi bizim depodan çıktı olarak göndereceğiz hepsini. Ürünleriniz burada olması gerekiyor böyle bir senaryoda. Şimdi diyebilirsiniz ki aa o zaman işte oraya kargo gönderirse kâr marjı vesaire düşer. Arkadaşlar emin olun piyasada on binlerce e, Amazon, eBay satıcısı gidecektir. Ve ortalık bize kalacak yani. Rahat olun. Yani öteki taraftaysanız zaten bence bu işi yapmaya niyet etmişsinizdir de yani. Hani bu ticaret yaptığımız için arkadaşlar böyle hani denemeye çalışanlar aradan ayrılacak. Bu işi gerçekten yapanlar burada kalacak. Ee, zaten kimler olduklarını kendileri daha iyi biliyordur. Bunu niye anlatıyorum? Biz TrackerFest'te bunun güncellemesini koyacağız. Şimdi eğer bu numaraları sisteme girdiğimizde ne olur? E, herhangi bir şekilde eBay hala müşteri tarafından görülüyor. Fakat e, top rate seller olamıyoruz artık daha fazla. Çünkü kargo numaralarını eBay kabul etmiyor. Sistem koyabiliyorsunuz ama kabul etmiyor. Müşteri takip edebiliyor bu arada ürünü. Herhangi bir şekilde sorun yok. Fakat asıl problem şu: top rate seller olamadığınız için arkadaşlar çok da böyle şey olmuyor. eBay'e geldiğinizde eBay top rate e, seller bölümüne geldiğinizde e, top rate seller olmamak kötü bir şey değil bu arada. Yani normal e, standart below'da yeterli olacaktır sizin için arkadaşlar. Top rate'in biraz avantajı var. İşte kar marjı falan vesaire ama yani dünyanın sonu değil. Olmasanız da olur yani. Keşke olsanız ayrı bir konu. Fakat bu numaraları şimdilik eğer siz çeviri yaparak koyacaksanız top rate seller yavaş yavaş düşecektir. Normal standart seviyede. Seviyede bir sorun yok ve hesaplar çok ciddi anlamda hala da para kazanıyor. Ee, bazı çözümler yine eklendi. Ee, Q-Track gibi. Q-Track işte bir nevi BlueCare'le Aqualine'ın yerini alacağını düşündüğümüz e, bir kargo çeviri. Her nasılsa yine eBay buna da bazı yerlerde engel koyacak diye düşünüyorum. O yüzden bu böyle yüzde yüz bu olacak dediğimiz bir şey değil. Fakat eBay Aqua ya da BlueCare yerine şu an Q-Track tarafından kargo numaralarımızı kayıt alabilecek. Ama her nasılsa yine aynı şeyi söylüyorum. Sistem kabul etmeyecek, müşteri sadece görebilecek. Bu yüzden kargo e, oranları düştüğü için de hesabınızın seviyesi top rate ise ortalamaya geçecek. Onun altındaysa zaten düşmüyor. Burada önemli olan, dikkat etmeniz gereken şey ürünlerin çıkış adreslerini doğru bir şekilde zamanında gönderip müşterinin hizmetlerine yardımcı olmanız. Yani ticareti doğru yaparsanız bu problemlerin çok da etki olmaz. Yani kargo numarası dünyanın sonu değil. Eğer diğer işleri doğru yapıyorsunuz. Burada benim önerim şu olacak.
Para kazanma kutusunun içerisinde arkadaşlar toptancılar var. Toptancılar İngiltere ve Amerika. Bu dünya toptancı listesi var. Ben eğitimde detaylı anlattım ama İngiltere'de böyle özel toptancılar var. Bu toptancılar ürünleri bir çıkış yerinden çıkartıyor. Amazon gibi on bin tane yerden değil. Hem daha e, ucuza satıyorlar hem de diğer şeyler yapıyorlar. Benim de açtığım e, aç aç ilk dükkana bak. Her neyse tamam. Böyle yerlerden ürün listelemesi yapabilirsiniz. Şimdi e, buradaki senaryoda asıl bu herkes bana yazıyor da eBay'in sahibi ben değilim. Keşke olsam, ortaklarından bir tanesiyiz ama e, hisse sahibiyiz. Ama şey olarak söylüyorum. Ne derler? Alo eBay bak ne <laughs> yapmayın, çocuklar üzülüyor. Öyle bir şey yok ama e, burada tek bu problemin dünya bir, yani dünyasal, bütün dünyada eBay'de satıcıların yaşadığı bir problem olduğu için herkes bana yazıyor e, arkadaşlar. Algı güzel, bana güvendiğiniz için teşekkür ederim de dediğim gibi eBay'in sahibi ben değilim arkadaşlar. Yani bunu hepimiz çözmeye çalışıyoruz. Biz çözdük bu arada. Yani onun e, dediğim gibi öğrencilerim depomu açacağım, ürünlerini buraya gönderecekler. Diyecekler ki şimdi bu kar marjı o zaman düşecek. Arkadaşlar e, ürünleri indirimli şekilde alacağız. O zaman kar marjından daha çok para kazanacaksınız. Ben bunu yeni eğitimin içerisine ekleyeceğim. Oradan izlersiniz. Ama bakın burada e, diyor ki işte ürünler vesaire vesaire sorularını sormuşlar ve burada Aqualines ve diğer şeyler yazıyor. Buradan bakarsınız. Bu eBay'in kendi forum sitesi. Peki. Şimdi yapmamanız gerektiğini düşündüğüm şeyler, bazı akıllı arkadaşlar diyecektir ki size Track Taco ya da bunun gibi benzer internet sitelerinden e, kargo çevirileri yapabilirsiniz vesaire falan diyecektir. Benim burada hesabım var mı? Her yerde var. Burada da vardır. Her neyse, yoksa peki bu siteler ne yapıyor arkadaşlar? Ben onu anlatayım. Bu siteler bir nevi sahte takip numarası veriyor. Yani takip edilmeyen, sadece takip numarası veriyor. Ve e, burada paketleri var. yirmi beş dolar, e, biraz da pahalı açıkçası. Ama ne oluyor? E, nereden kargo numarası istiyorsunuz? China Post'tan buraya koyuyorsunuz. Track diyorsunuz. Size takip numarası veriyor. Buradan da insanlar takip ediyor. Ama eBay tabii ki bunu da desteklemeyecek. Yani bunu niye gösteriyorum? Yapmayın diye. Yapın diye değil. Çünkü yanlışı doğruyu bildiğiniz zaman ne yapacağınızı bilirsiniz. Ötekilerde sürpriz olmaz. Şimdi bu süreçte eminim ben hiç görmedim daha ama ilk YouTube videosunu dünyada ben çektim. Yani daha böyle ilginç bir şekilde o kadar eBay'i savunan ve iş yapan arkadaşlarımızın videoları nerede? Gösterin bir şeyler. Beni bekliyorlar. Çekin ki arkasından yine aa bak işte Q-Track çıktı Q. Her neyse tamam hadi. Burada yapacağınız şeyler arkadaşlar, e, bakmak istediğiniz şirketlerin e, her zaman Trustpilot'tan da şeylerine bakabilirsiniz. E, ne derler, detaylı olarak bakabilirsiniz. Bizim şirket var mı burada? Daha yok. Neyse. Güzel bir yorum yapın arkadaşlar buraya.
Çıkıyor muyuz? Yok. Kripto şirketleri çıkıyor. Her neyse. Buradan e, şirketlere bakabiliyorsunuz. Puan ve diğer skorlarına bilginiz olsun arkadaşlar. Ee, onun dışarısında dediğim gibi takip numarasında da çalışabileceğiniz kargo şirketleri burada güzel bir şekilde eBay belirtmiş e, ve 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 bu kadar arkadaşlar. Evet, dediğim gibi bu şekilde yaparsanız artık çok rahat bir şekilde işlemlere ulaşabilirsiniz. Instagram'dan bana yazarsanız da böylelikle arkadaşlar ee, dosyalara ücretsiz olarak ulaşabilirsiniz. Ve burada para kazanma kutusunun içerisinde aklınıza gelecek bütün sorularınızın cevaplarına ulaşabilirsiniz. Mini kurs içerisinde. Ee, evet ve hesaplarınız varsa ve bizim bu süreci sizin adınıza yapmamızı istiyorsanız da buradan hizmetler bölümünden aşağı kısımda hesap yönetimine de bakabilirsiniz. Sizin için uygun olan hesaplarınızı yönetebiliriz. Umarım faydalı olmuştur bu video. Saat geç olduğu için gözlerim kapanıyor artık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.